Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin görüntülerini, karelerini sunmaktayım arkadaşlar. Ben de anında günün videolarını ve karelerini sizler için hazırladım. O zaman görmek ve izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Umarım zahmete değer verip birbirinden güzel videolar ve kareler için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsınız. Çok mutlu oluruz. Dizimiz çok güzel. Hiç final yapmasın diyorsanız izlemede kalın. İlerleyen bölümlerde dizinin de olan olaylardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve kanalımızı paylaşarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümle karşınızda olacaktır arkadaşlar. Yakın zamanlarda paylaşımlarımızda önden haberler yapacağız sizler için. Bu haberlerden ve karelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızda kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.